Herkese selamlar arkadaşlar. Vadi İstanbul'un Dyson standından almış olduğumuz ve 12. Şimdi arkadaşlar oradan aldığımızda bu şekilde kutu içinde veriyorlar. Taşıması için de şu şekilde bir bant üzerine koyuyorlar. Bu şekilde taşıyıp evinize getirebiliyorsunuz. Yani bunu söylememdeki sebep genelde bu tarz şeyleri taşıması zor oluyor. Yani tutulacak yeri olsa da elinizi acıtıyor. Bunda şöyle bir güzellik yapmışlar. Elinizi acıtmıyor. Kutusu böyle sade bir kutu arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir yazı var. Videoda kutu açılımı videosu yapıyoruz arkadaşlar. Kutu açılımı ve kurulumla ilgili bilgi vereceğiz. Onun dışında ürünü kullandıktan sonra diğer düşüncelerimizi ayrı bir videoda çekeceğiz inşallah. Bu video sadece kurulum ve kutu açılımı videosu olacak bilginize. Kutuyu buradan bu şekilde açtıktan sonra arkadaşlar ürünü çıkartacağız. Evet. İçinden bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Kutu üzerindeki ibareler bunlar arkadaşlar. İşte içinden çıkacak parçaları gösteriyor. Süpürgenin kendisi, normal halı başlığı, sert zemin, kıvrılabilir ek başlık, işte yatak, koltuk üzeri temizleme için başlık. Bunlar da yan aparatlar. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir şey üzerinde yazmıyor. Bir de arkadaşlar standtan aldık. Bir başka ürün arasında kalmıştık. Oradaki satıcının bize söylediği şu: 14 gün içinde bu üründen memnun kalmazsanız geri verip diğer ürünü parası, hani eğer diğer ürün daha pahalıysa parasını verip diğer ürünü de alabiliyorsunuz. Tabi değişim oluyor. Yani memnun kalmazsanız 14 gün içinde bu ürünü iade edip diğer ürünü alabiliyorsunuz. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Kutu içeriğimizi göstereceğim. Bu kitapçığı, kullanım kitapçığı. Genelde bununla pek ilgilenmiyoruz. Gördüğümüz kadarıyla devam ediyoruz. Kitapçığı kenara koyalım. Evet. <clears throat> Başlıklar karşılıyor bizi. 2 adet. Bu kenar başlık. Nasıl açacağız? Ezmeden açalım. Şimdi arkadaşlar 14 gün içinde iade etmenizin tek koşulu kutulara zarar vermemiş olmanız. Kutular zarar görürse sıkıntı oluşturuyorlarmış. O yüzden kutulara zarar vermeden kutularımızı açalım. Ama yalnız buradan şu şekilde.
Şu şekilde. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu köşeler için. Bu borusu arkadaşlar. Şimdi biz ürünü iade etmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Ürünü almış olduğumuzda bize ürünü tanıtan kişinin sunumu gayet güzeldi. İşimize bunun %100 yarayacağına inandığımız için bu ürünü de tercih kıldık. Ürünü yaklaşık 24.000 liraya aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde de paketlemişler. Dyson'ın en güzel yanları bunlar. Ürün parçaları içine atıp yollamamış. Bu kıvrılabilir. Yatak altı, koltuk altı süpürmenize yardımcı olacak olan aparat bu arkadaşlar. Bu gerçekten lazım bir parça. Çünkü koltuk altı, yatak altı süpürmek günümüzde zor oluyor. Başlıklardan devam ediyoruz. İşte bu en güzel parçalardan biri bu. Bu yatağı, koltuğu süpürmekte başarılı bir başlık olduğunu düşünüyorum. Bunların temizliği mevcut arkadaşlar. Burada şarj adaptörü. Bu da şuraya takıp süpürgenin üzerine bu şekilde takarak iki tane başlık yanınızda taşıyıp kullanmak istediğiniz yerde kullanıyorsunuz. Bunu duvara monte edip üzerinde şarj ettirmenize yardımcı olacak. Ha bak burada da şurada da ufak bir kutu var. Büyük ihtimal içinde duvara montalamanız için vidaları olması gerekiyor. Tabi bunu şu an yapamayacağımız için geç saate çekiyoruz bu videoyu. Bu saatlerde duvar delemeyiz. Şöyle yapalım. Dediğimiz gibi dikkatli açıyoruz. İade etme kararı alırsak eğer problem yaşamayalım. Bu sert zemin başlığı aynı zamanda lazer başlığı diye geçiyor galiba. Tozları görmenizde yardımcı oluyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağa sola yukarı aşağı çok rahat kıvrılıyor. Bu süpürmenize çok yardımcı olabilecek bir özellik. Yani bu başlığı çok methediyorlar. Bunu açıkçası çok merak ediyorum.
Bu da halı üzerinde süpürmemiz gereken başlık. Bu başlıklar arkadaşlar söylenileni söylüyorum. Şu an henüz denemediğimiz için net bir şey söylemek istemiyorum. Saçları kendine dolamıyormuş. Bu gayet güzel bir şey. Çünkü bunu temizlemesi çok sıkıntılı. Yani saçlar dolanıyor, uğraştırıyor epey. Bunda öyle bir özellik mevcut. Dolanmadığını söylüyorlar. Şimdi asıl meseleye geliyoruz. Burada süpürgenin kendisi. Evet. Şöyle yapalım. Büyük ihtimal şarjı az bunun. Hadi canım.
Ne?
Çatlak mı var orada? Şurada arkadaşlar niye bilmiyorum ama parçaları kaynatma şeyimi onu tam anlayamadım. Tam şurada böyle bir çizgi, burada da böyle bir çizgi var. Çaprazlama. Yani çatlak gibi duruyor. Ama olmadığını düşünüyorum ama bunu yine bir burada da aynı şekilde çaprazlama böyle çatlak gibi duruyor ama çatlak değil arkadaşlar.
Ha, varmış, evet.
Şimdi ürünümüzü açalım. Evet, burada dil seçiyoruz. İngilizceyi seçiyoruz arkadaşlar. Türkçeyi göremedik. Burada da bize şeyi söylüyor arkadaşlar. Gücünü nasıl kullanması gerektiğini söylüyor. Tavsiye edilen Eco modu. Biz de o yüzden Eco modunu seçiyoruz. Bu arada basılı tutuyorsunuz. Mesela dil seçimini yaptığımızda üzerine basılı tuttuk. İngilizceye gelip. Şu an 30 dakika süpüreceğini söylüyor. 30 dakika gücünün olduğunu söylüyor. Eco modda çalışıyor. Süpürgenin özelliği aynı zamanda HEPA filtresi var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Toz haznesinin temizliğini şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şey. Yani çıkartıp ters çevirmek yok. Çöpe gidiyorsunuz. Şu şekilde mandalı aşağı çektiğinizde içini boşaltıyor. Bunu bu şekilde şuradaki mandalla çıkartıyorsunuz. İçini temizlemek istediğinizde. Bunu bu şekilde çıkardıktan sonra şimdi arkadaşlar bazen saçlar bu taraflara kaçıyormuş. Şimdi biz daha henüz deneyimlemedik ama incelediğimizde gördük. Buralara saçlar veya tozlar kaçtığında bu şekilde çıkartıp burayı temizleyip ürünü tekrar yerine takıyorsunuz. Bu şekilde. Kapağını kapatalım.
Gördüğünüz gibi kaldığı yerden devam ediyor. 30 dakikalık süpürme enerjisi mevcut şu an içinde. Totalde 60 dakika, yani yaklaşık 1 saat kullanım sunuyor arkadaşlar.
Bataryası burada.
Bu herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda, yani uzun bir süre kullandığınızda eğer
Bataryadan yana sıkıntı yaşadıysanız
onu bu şekilde çıkartıp değiştirip yenisini alıp takabilirsiniz. Şu şekilde mandalı aşağı çekiyorsunuz. Onun dışında bunu çıkarmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Ha tabii dilerseniz mesela şarj etmek istiyorsunuz. Bunu bu şekilde çıkartıp şarj adaptörüne gidip takarsanız bu şekilde şarj olur. Bunu başka bir yerde de muhafaza edebilirsiniz. Yerine takalım. Şimdi arkadaşlar kurulumunu yapalım inceden. Ufak bir süpürme işlemi yapacağız. Şöyle göstersen şöyle. Epey bir kutu çıkıyor. Bunlar da her parçayı muhafaza edebilmek için sardıkları kutular. Şöyle kutuları atalım aşağıya. Kutuyu gösterelim. Kutunun içinden işte duvara monte edebilmeniz için aparatları, vidalar var. Bunu şu an açmıyorum. Şimdi bunu duvara montalıyorsunuz şu şekilde, yukarıda olacak şekilde sanırsam. Bunu duvara montaladıktan sonra bunu da bu şekilde üzerine takıyorsunuz. Şöyle yerine oturtturalım. O oturtturduk. Bir daha çıkalım. Bunu da bu şekilde şöyle tutuyorsunuz. Oo, tutturdu.
Yavaş.
Şöyle. Şimdi ya benim nacizane tavsiyem bunu süpürgenin üzerinden hiç almamanız arkadaşlar. Süpürgenin üzerinde sürekli kalsın. Şuradaki düğmeyle çıkartabiliyorsunuz. Sebebi ne? Şimdi bunu süpürgenin üzerinden ayırdıktan sonra herhangi bir koltuk altı temizlemek istediğinizde bunu gidip yerinden almanız meşakkatli olabilir. Burada kalsın. Nasıl olsa düz bir şekilde de süpürmenize yardımcı oluyor. Hem borunun boyunu da uzatır. Bu şekilde borumuzu da takıyoruz. Şimdi biz ilk olarak şu başlığı deneyeceğiz. Şöyle takalım. Arkadaşlar böyle yeri zaten belli. Taktıktan sonra direkt oturuyor. Çıkarmak istediğinizde kırmızı düğmeye basıp çıkartıyorsunuz. Sert zemin başlığını taktık. Evimizi bugün süpürmemiştik. Bu yüzden yerler tozlu. Bizim bir ufak oğlumuz olduğu için çok hareketli. Sürekli tozlar havada uçuşuyor. Ev çabuk kirleniyor. Şimdi burayı süpüreceğiz. Şu an mesela yerde tabii görünüyor ama ufak tefek çok fazla bir şey gözükmüyor. Bir de şundan bahsedeceğim.
Dyson V12'lerin yani bu seride düğme burada arkadaşlar. Burada mandalı yok. Basıyorsunuz çalışıyor, basıyorsunuz duruyor. Bu şekilde çalışıyor. Mandala ben biraz mandal olması biraz yani bana meşakkatli geliyor, sürekli basılı tutmanız gibi. Şimdi düğmesine basacağız. Tozları nasıl gösterdiğini de göreceğiz. Hem karanlık bölgede şu an. Evet. Süpürdüğümüz yerde tozlar görünüyor mu? Şimdi evet, tozu öncesi ve sonrası yapalım. Kaldı mı toz?
Yok.
Evet. Şu başlığı deneyelim arkadaşlar beraber. Şu sarı yere basıp şöyle yapalım. Sarı yere aşağı doğru itiklediğinizde kırılıyor orası. Bu şekilde de şöyle herhangi bir alt kısmı temizleyebilirsiniz. Çalıştıralım. Böyle koltuk altı biz burada gösteriyoruz ama bunu koltuk altlarında, yatak altı daha pratik olacaktır. Şimdi sesini yaklaştıralım. Bu en güçlü moda aldığımda da sesi bu arkadaşlar. Evet. Şimdi en güçlü moda aldığımızda gerçekten çok fazla gücünü arttırıyor.
Çekim gücü fazla.
Tabii çekim gücü çok fazla artıyor. Bu bataryasının hızlı bitmesini, aynı zamanda bataryanın ömrünü azalttığını söylediler. Ya bu bilmiyorum yani, sonuçta kullanacaksanız gereği varsa en güçlü modda da kullanabilirsiniz. Şimdi evcil hayvanınız varsa bu gerekli olabilir. Yani biz öyle bir durum olmadığı için Eco Mod bizim için yeterli olacaktır. Videomuz şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ürünün ilerleyen zamanda ürünü kullandıkça bu ürünü hakkında daha geniş videolar çekeceğiz. Kullanım sonrası gibi. İnşallah verimli bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.